Merhaba arkadaşlar. Tekrar tekrar aynı soruları soruyorsunuz. Ben bir kere daha aynı konuyu size açıklayacağım. İlk tercihlerde bizden daha düşük puanlı birisinin bizim üstümüze geçme şansı yoktur. Genelde hep şöyle söyleniyor. İşte ben birinci sıraya Hava Harp Okulu'nu yazdım, ikinci sıraya Kara Harp Okulu'nu yazdım. Hava Harp Okulu'na puanım tutmadı. Benden bir düşük puanlı arkadaş birinci sıraya Kara Harp Okulu'nu yazmıştı. Benim ikinci tercihime bakmadan benden düşük puanlı arkadaşımın birinci tercihine baktılar ve benim yerime Kara Harp Okulu'nu ona aldılar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Evet, tercih önceliğiniz var ve Milli Savunma Üniversitesi yetkilileri bunu sizin lehinize kullanıyorlar. Örnek verecek olursam, şimdi birinci tercihinize baktılar ancak birinci tercihiniz tutmadı. Yani Hava Harp Okulu tutmadı ama ikinci tercihimiz tuttu diyelim. Ama ikinci tercihinizi direkt yerleştirmiyorlar. Fakat hakkınızı saklı tutuyorlar. Yani sizin lehinize o bir kere cebinizde. Yani sizden bir düşük puanlı kişinin birinci tercihi Kara Harp Okulu olduğu için sizin önünüze geçemiyor. O kişi hala bizim arkamızda. Ama şunu net olarak söyleyebiliriz. İkinci sıradaki Kara Harp Okulu cebimizde. Ama yetkililer belki birinci tercihimizdeki okulumuz olabilir düşüncesiyle biraz daha bekliyorlar. Yani birinci tercihteki hakkını direkt çöpe atmıyorlar. Biraz daha bekliyorlar. Baktılar sonuçta bir değişiklik yok. Yani birinci tercihin dolu ve maalesef o şekilde kapandı. Yani benim birinci tercihime yerleşemedim. İşte o zaman ikinci tercihime beni yerleştiriyorlar. Yani benden bir düşük puanlı kişinin Kara Harp Okulu'nu birinci sıraya yazdı diye benim önüme geçmesi gibi bir durum asla yok arkadaşlar. Ek tercihlerde de yani tercihlerine herkes yerleşti. İntibak eğitimine gittiler. İntibakta devam ederken ayrılmalar oldu ve şimdi ek tercihler geldi. Yani kontenjanlara daha sonra ek tercihler gelecek. Evet, birinci, ikinci, üçüncü tercihine tekrar bakılıyor. Üç tercihinden en başta hangisine sıra gelmiş ona bakılıyor. Üçüncü tercihinizdeki Deniz Harp Okulu'na mı sıra geldi? Sizi oraya gönderiyorlar. Yani ertesi gün birinci tercihinizdeki yer boşalmış olabilir. Ama o hakkını ek tercihlerde kaybediyorsun ve üçüncü tercihindeki yere yerleşiyorsun. Yani senden bir düşük kişinin puanına bakmıyorlar. Önce yüksek puan olan tercihine bakılıyor. Zaten bu önceki yıllarda da böyle olmuştu. Dediğim gibi birinci tercihimiz, ikinci tercihimiz, üçüncü tercihimizi mutlaka dolduralım ve hangisini istiyorsak en çok istediğimizi birinci tercihimizi yazalım.
Asla benim önüme geçerler, ben puanı düşük olan yerlere yazayım diye daha az istediğiniz bir okulu en başa yazmayınız. En çok istediğinizden başlayarak en az istediğinize doğru bir yerleştirme sırası yapın. Sizden daha düşük puanlı birisi sizin önünüze geçemeyecek. Ayrıca arkadaşlar, ben Hava Harp Okulu'nu yazdım, Astsubay Okulu'nu da yazayım mı? Veya tercihlerime baktıklarında bu adam çok kararsız. Hem Hava Harp Okulu yazmış hem Hava Astsubaylık yazmış. O yüzden bunu eleyelim. Asla böyle bir şey yok arkadaşlar. Puanınız neye yetiyorsa, dediğim gibi istediğiniz hangi okulsa en birinci sıraya onu yazın. Bu Hava Harp Okulu, Deniz Harp Okulu, Kara Harp Okulu olabilir. Ondan sonraki tercihlerinize eğer gitmek istiyorsanız Kara Astsubay Meslek Yüksek Okulu, Deniz Astsubay Meslek Yüksek Okulu veya Hava Astsubay Meslek Okulu da yazabilirsiniz istiyorum. Özellikle Hava Harp Okulu'nu kazanan arkadaşlar için bir tavsiyem olacak bu bölümde. Arkadaşlar, öğrenci seçme uçuşunda daha başarılı olmak ve diğer arkadaşlarınızdan farkınızı ortaya koymak isterseniz, benim şu anda takipte olduğunuz Uçmak İstiyorum kanalımda temel düzeyde uçuş prensiplerini anlatmaktayım. Ki benim kanalımın asıl amacı uçuş prensipleri ve uçuşla ilgili bilgileri paylaşmak. Bu konu ile ilgili olarak kanalımda birçok video ve oynatma listesi mevcut. Bunları mutlaka izleyiniz. Kendinizi uçak kullanmaya ve pilotaja hazırlayınız. Burada uçmanın temel konularını öğrenmiş olacaksınız. Bu bilgiler sayesinde Hava Harp Okulu'nda ve uçuş hayatınızda zorluk çekmezsiniz. Diğer arkadaşlarınızdan bir adım önde olursunuz. Dolayısıyla arkadaşlar, Uçmak İstiyorum kanalına abone olup aynı zamanda arkadaşlarınıza önermenizi sizlerden rica ediyorum. Bu videoyu burada bitiriyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın ve bundan sonraki bütün aşamalarda hepinize başarılar diliyorum.